Robotlar Dünyada Bölüm 1. Efendim, planlarımızı yaptık. Hangi gezegene ineceğiz? İneceğimiz gezegene daha karar veremedik. Ama efendim iniş takımlarını hazırlamıştık. Ya ne olacak ya, bir şey olmaz. Ne oluyor? Efendim bilinmeyen bir uzay gemisinden ateş aldık efendim. Efendim bir motor yanıt vermiyor efendim, ne yapacağız? Olamaz. Acil iniş gerçekleştirmemiz lazım. Efendim maalesef iniş takımları açılmıyor. Düz düşeceğiz. Olamaz. Robotlar dikkatli olun. Hayır, nereye düşeceğiz? Bari onu söyle. Efendim galiba düşeceğimiz gezegen dünya. Ne oluyor ya? Her tarafım. Bumblebee, iyi misin? Optimus Prime. İyiyiz efendim ama diğer hiç yaşayan robot yok gibi gözüküyor. Olamaz. Dünyaya mı indik? Evet dedi, tam diyordum efendim. Dünyaya indik. Yaşıyoruz şans eseri. Evet efendim. Maalesef gemimizle geri gitmemiz imkansız çünkü gemimiz parçalara ayrıldı. Peki bu gezegende canlı formları var mı? İnsan diye bir canlı formu varmış efendim. Hey bakın! Oradalar. He? Olamaz. Galiba yakalandık.